otuzumdan sonra hayattan öğrendiklerim bölüm iki asla değişmeyecek. İlişkilerimiz hayattaki en büyük öğretmenlerimiz. Özellikle annemizle ilişkimiz, babamızla ilişkimiz, kardeşlerimizle ilişkimiz ve evli olduğumuz insanla olan ilişkimiz. Eşinden çok şey öğreniyorsun. Mesela asla değişmeyeceğini. Biz neredeyse yedi yıldır evliyiz ve öncesinde Levent'le aynı evde yaşamamıştık. Aynı evde yaşamaya başladığımızda beni en rahatsız eden şey, bir klişe olduğunu biliyorum ama çorabını gerçekten kirli torbasına atamıyor. Kirli torbasıyla arasında yani arkadaşlar bir iki metre, üç metre falan var. Yani o kadar basit bir eylem ki aslına bakarsan ama yani bir yıl, iki yıl adam çorabını çıkartıyor ve orada bırakıyor. Ve bundan en ufak bir rahatsızlık duymuyor. Defalarca uyardım. Bunun için tartıştım, öfkelendim. Ya dedim ki bunu alacaksın, buraya atacaksın. Bu kadar zor olamaz. Ama değişmedi. Fakat ne değişti biliyor musunuz? Ben değiştim. Öfke Dansı diye bir kitap okuyorum şu anda. İnanılmaz iyi bir kitap. Orada diyor ki ilişkilerdeki en büyük krizlerin, en büyük öfke patlamalarının sebebi aslında karşı tarafı değiştirmek için yaptığımız kavgalardan ötürüdür. Ama şunu diyor, kabul edin, karşı tarafı değiştiremezsiniz. Değiştirseniz harika olurdu ama değiştiremezsiniz. Neyi değiştirebilirsiniz? Kendinizi değiştirebilirsiniz. Ama insanlar genelde bu çok zor olduğu için, yani insanın değişmesi gerektiğini bir kabul etmesi gerekiyor. İki, bunun için emek sarf etmesi gerekiyor. Bu ikisi de çok zor şeyler olduğu için insanlar genelde kendilerini değiştirmek yerine karşı tarafı değiştirmek için çaba sarf ediyorlar. Önce sen, hep sen değişeceksin. Evet, yedi yıldır evliyiz. Son beş yılında çorapları kirliye ben atıyorum. Pıt pıt toplayıp pıt atıyorum.